İşte Prens Bismarck'ın sözü. Senin asrında yaşayamadığımdan dolayı çok üzgünüm. Ey Muhammed, Kur'an Allah'ın kitabıdır. İnsanlık senin gibi bir yüceyi bir defa görmüş, bir daha göremeyecektir. Senin önünde tam bir saygı ve hürmetle eğiliyorum. Prens Bismarck, Alman prensi. Ben şu anda buraya binlerce örnek verebilirdim. Goethe'nin sözü, Alman. Hiç kimse Muhammed'in kurallarından daha ileri bir adım atamaz. Biz Avrupa milletleri medeni imkanlarımıza rağmen Hazreti Muhammed'in son basamağına varmış olduğu merdivenin daha ilk basamağındayız. Şüphe yok ki bu yarışta kimse Muhammed'i geçemeyecektir. Goethe. Lamartine. İnsan hangi kriterlerle, hangi ölçülerle ölçülse ölçülsün, acaba Hazreti Muhammed'den daha büyük bir insan bulunabilir mi? Lamartine. Arkadaşlar, şöyle bir silkelediğinizde, bunu söylemek ne kadar tuhaf olsa da benim için Muhammedilik yani İslam diğer bütün dinlerden yüksekte duruyor. Hatta dönüp okuyayım. Eğer insan seçme hakkına sahip olsaydı, aklı başında olan hiçbir insan şüphe ve tereddüt etmeden Muhammediliği, tek Allah'ı ve onun peygamberini kabul ederdi. Tolstoy. Kim Muhammed'i eleştirebilir? Aklını yitiren bir insan ancak ona laf söyleyebilir. Ve bir şey söyleyeyim size. Biz görmeyeceğiz, ömrümüz yetmeyecek. Ama gelecek asırlar Muhammed asrı olacak. İnsanlık gelecekte onu daha çok keşfedecek. Ve insanlığın tümü onu peygamberi ilan edecek. Sadece Müslümanlar değil.